Bugün mangalların vazgeçilmezi olan köfte yapacağız. Köftedeki çok ince noktalar var aslında. Hani sırf kıyma, işte içine biraz ekmek veya baharatlar değil. Bunların yapılırkenki aşamaları, özellikle kıymanın çekilirkenki durumu çok önemli. Ben köftelerimi kesinlikle ve kesinlikle dinlendirilmiş etlerden yapmayı tercih ediyorum. Bu ne faydası sağlıyor? Yedikçe yediriyor. Lezzeti çok güzel oluyor. Köftenin vazgeçilmezi yine soğanı, sarımsağı, kimyonu, kekiği, karabiberi ve tuzudur. Köftenin yapımında işçilik çok önemli. Kıymayı çekerken veyahut da içindeki baharatları karıştırırken ezmemek gerekiyor. Köftelerimizi mangalda pişirirken dikkat etmemiz gereken en önemli husus steaklerde olduğunun tam tersi. Daha düşük ısıda çok fazla çevirerek pişireceğiz. Dinlendirilmiş etten yapılması, hazım kolaylığı, yedikten sonra size daha uzun saatler sonra da tekrar yeme isteği uyandırması, sizi rahatsız etmemesini sağlar. Köftelerde en çok karşılaşılan sorunlardan bir tanesi köftenin çevirirken veya pişirirken dağılmasıdır. Eğer ızgaranız yeteri kadar veya tavanız yeteri kadar sıcak değilse köfteyi çevirirken köfteyi bırakmaz ve dağılır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde köftemi çevirdim. Yapışmayla karşılaşmıyorum. Diğer tarafına geçmeden 90 derecelik açıyla köftelerimi mühürlüyorum. İlk olarak dört tarafını da mühürleyeceğim ve daha sonra sık sık çevirerek içinin pişmesini sağlayacağım. Köftenizi çok yüksek ısıda bir bölüme koyarsanız köftenin dışı pişer, içi pişmeden kalır. Köftenin de ideal pişme derecesi orta ve orta iyidir. Diğer tarafına geçiyorum. Bakın ne kadar güzel bir steak'te olduğu gibi artı işaretimizi de verdik. Pasparlak bir köfte görüyor musunuz? Bu içerisindeki kendi yağı ile olmasından dolayı sulu sulu ve pasparlak olur. Lezzet açısından bambaşka. Ben size görüntü açısından da farklarını söylüyorum. Sulu sulu. %20 ile 25 arasında yağ oranına sahip olması gerekiyor. Dinlendirdiğim etlerimden yaptığım köftelerin en büyük özelliği pişerken yağını bırakması ve sizin damağınızda %5 ile %10 arasında bir yağ oranı kalmasını sağlar. Bazen tavada pişirirken çok yağ bırakıyor gibi sorular alıyorum. En önemli şeylerden bir tanesi o yağını salması ve lezzetini sizin damaklarınıza bırakması. Şimdi bakın köftelerimizin iki tarafını da pişirdik. Şimdi demin de bahsettiğim gibi sık sık çevirerek iç yüzeyinin de pişmesini sağlayacağız. Mangalımın üst tarafı değil aşağı tarafı biraz daha az ısıda olduğu için köftelerimi mangalın alt kısmında, steakleri daha çok ileri kısımda pişirmeyi tercih ediyorum. Sulu sulu yemek istiyorsanız sık sık çevirerek içindeki yağın fazlasını erimesini sağlayın. Amaç köfteyi kurutmadan sulu sulu bırakabilmek.
Dediğim gibi çok sık seviyede çevirirseniz kurutmadan hem içini pişirmiş hem de bol lezzetine ulaşmış olursunuz. Sulu sulu. Bakın. İçi tamamen pişmiş ama sulu sulu. Suları nasıl akıyor görüyor musunuz? İçinde hiçbir pembelik yok. Tek kelimeyle müthiş. Pişirmeye dikkat edin. Mangalların gülü olan köfteyi yakmadan, kurutmadan, sulu sulu pişirerek yiyin. Afiyet olsun.